Dış bir bağlantı olduğu tahmin edilebiliyor. Çünkü o tarihlerde mesela 97'den 97 civarında işte İsrail'le tank modernizasyonu, İsrail'e çok yakın durmayı tavsiye eden generaller vesaireler, böyle bir İsrail'le yakın bir ilişki.
Evet. Aynen, aynen.
O dış bağlantıyı da anlıyor biliyorum. Ama mesela bu Batı Çalışma Grubu'na örgüt elemanı nasıl devşirilir? Neye göre bunlar Batı Çalışma Grubu'nun adamı olur veya olmaz? Yoksa sadece elit düzeyinde, böyle generaller düzeyinde bir yapılanma aşağıya doğru kendi zihniyeti ise o zihniyet ne? Nasıl bir zihniyetle bu işi yapıyor?
Evet.
Yani sadece mesela şuna mı inanıyor? Türkiye'nin İsrail'le çalışması gerektiğine inananlar topluluğu mu diyeceğiz? Türkiye'nin NATO'ya, Batı'ya, Amerika'ya bağlı olmasına inananlar topluluğu. Veyahut da Amerika'ya çalışan, Türk askeri olmasına rağmen Amerika'ya çalışan birileri olarak mı? Nasıl tarif edeceğiz bunu?
Bu bir zihniyet meselesi esasen. 28 Şubat'ta en çok mücadele ettikleri başörtülüydü. Halbuki ben hatırlıyorum İlhan Kılıç'ın, o orgeneraldi o zamanlar, ordu evine veyahut da bir yemin törenine gelmek üzere olan bir annenin başörtüsünü açıp tavşan kulağı olarak bağladığını hatırlıyorum. Tavşan kulağı olarak bağlamak ne demek biliyor musunuz? Ya siz ırgat olarak tarlada çalışacaksınız ya da apartmanda merdiven sileceksiniz. Siz bizimle eşit statüye gelemezsiniz. Bu davranışın tefsiri, yorumunu ben öyle yapıyorum. Burada maalesef Cumhuriyet kurulduktan sonraki dönemlerde bir merkeze yerleşmiş olanlar vardı, bir de çevrede kalan, taşrada kalanlar vardı. Taşrada kalanlar bir biçimde merkeze yürümeye çalıştılar. Ama her darbede o merkeze yürüyüş kesildi.